Selamlar gençler. Hepinize merhaba. Nasıl desem, Stardew Valley'de yepyeni bir şey oluşturuyoruz. Kariyer oluşturuyoruz. Her şeye girdim. Şu anda hazırladım ettim. Ondan sonra şu anda sadece çiftlik seçimini yapacağım ama ne yapsam diye düşünüyorum. Normalde yaban çiftliğinde oynuyorum ben kendim. Başka bir kariyerde. Ama sanki normal şey daha mantıklı gibi geliyor bana. Kapının önünde bekler. Irmak çiftliği. Standart çiftlik yapalım ya. Standart olsun. Yani normalde çünkü şeyde asıl oynadığım hesapta o ürkütücü çiftliği seçmiştim ki böyle vay be. Aa, yeni başlangıç. Vay. Oo, bir saniye. Yok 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 yok. Yok abi bu kadar. Ha. Falan filan. Şöyle şunu 105 yapalım. Tamamdır. Şimdi sıfırdan başlıyoruz. Yani bu kez hani gerçekten normal çiftlikte bir odun, tamam. Falımız nasıl? Fazlasıyla mutlu. Şu şömine her zaman yanacak. Yanmalı. Oh shit. Tamam. Tabii şeyi unuttum. Bu başlangıçta böyle küçük çaplı sıkıntılar yaşayabiliyoruz. Öncelikle hazır enerjimiz gitmiyor iken şunlardan ben bir yapayım. Ve normalde ürkütücü çiftlikte başladığım için hep burada gölet oluyordu. Ve başka bir şey hani ilk defa görüyorum ya. İlk defa bu map'te oynuyorum şu an. Çünkü diğerinin toprağı daha verimli yazıyor ya. Hani tarım üzerinden gideceksek verimli toprak daha mantıklı gibi geliyordu bana. Neyse tamam. Bu ne? He. Dekoratif kase.
Buna su koyabiliyor muyuz ya? Ha, olmuyor. Tamam. Neyse, olayımıza başlayalım artık. Malum büyük babamızın çiftliğine geldik. Çiftliğe bize emanet etti. Biz de tamam dedeciğim deyip atladık otobüse, geldik buraya. Ve bu arada küçük ağaçlar falan da keseceğim mecbur. Şurada kendime bir ufak bir yer ayırmak istiyorum şey için. Tarım bölgesi. Hop. Ya diğer çiftlikte gerçekten çok fazla yer kaplıyor ya. Göl var. Bildiğin arazinin ortasında bir göl var. 2, 3, 4, 5. Hepsini ekeceğim ya. Tamamdır. Bunları ekeceğiz şimdi. Kaç günde bitiyordu bunlar, unuttum. 5 günde miydi? Oyunda bazı görevler var. Hani ilk defa görenler varsa. Öncelikle herkesle tanışmak gibi bir standart bir görev var. Herkesle tanıştıktan sonrasında bir de işte bu ektiğimiz, şu anda ektiğimiz şeyleri hasat etmek için bir görevimiz var. Neler üretebiliyoruz şu an için? Sandık ve ahşap tabela. Okey. Şimdi öncelikle bir şuraları birazcık arıtalım. Çünkü bize lazım olacak. Ve bu kariyerde Abigail'le düşünüyorum. <laughs> Neyse tamam. Acaba bekar mı kalsam lan bu sefer? Hiç evliliğe uğraşmasam mı? Kafamda deli sorular. <laughs> Oyun niyeyse sarıyor ya. Yani iki boyutlu falan böyle garip geliyor ilk başta da. Şahsen ben izlemiyordum. Oynamıyordum. Pinti Panda oynayınca oynamamazlık da olmaz yani. Adam çok seviyor oyunu.
Yalnız beni de hani bana da sevdirdi oyunu yani. Ve eminim ki pek çok kişiye öyle. Çünkü genelde oynamam, işte görüntüsü kötü bilmem ne vesaire diyenler bile oyuna başladı bir yerden sonra. Bunda yayıncıların gerçekten çok büyük etkisi var bence. Neyse. Şimdi buraları falan hallettik. Ne yapabiliriz? Başlarken çiftçi olmak için. Yani bunları ektik. Elimizde 500 lira paramız var. Pierre'le tanışıp oradan bir şeyler alabiliriz mesela. Hani şu an için bu biraz şey oluyor ama oha lan enerjimiz bitti. Bunlar da doğum günleri vesaireler. Hiçbir ilan yok. Evet, bakalım burada kimler varmış. Abigail. Tam gene dolaşırsın ya. Ben de memnun oldum Lehçim. Çok güzel bir... Evet evet Bahar. Evet evet ben oyum. Bakkalı işletiyor. Aynen aynen tanıştım. Aha da şu. Çok da tatlı maşallah yani. Nazar değmesin. Para lazım. Şimdi 10 günde yetişir ve yetişmeye devam eder. Burada en çok parayı şu anda verebilecek olan karnabahar ve patates. Patatesin avantajı ikişer tane falan çıkabiliyor. Diğerlerinin avantajı fazla para ediyor yani. O yüzden şöyle bir 5 tane bundan, bir 2 tane de bundan, 5 tane diyecektim de olmadı. 200'e mi aldık biz ya? Hadi çok fena kazıklandım şu an. Neyse bir hata yaptım. Sorun değil. Gerçi Pierre'le de konuşalım bir. Abigail'le şununla falan konuştuk. Aynen aynen fark ettim Pierre'cim. Tamamdır. Hadi görüşürüz. Bu kasabada işler birazcık garip ilerliyor açıkçası. Ay pardon. Çöp karıştırmak yok. Öncelikle ben herkesle bir tanışmak istiyorum. Tamamdır dayıcım, dedeciğim. Şu Alex vücut çalışıyor arkadaşımız. Neyse.
Evelyn teyzeciğimiz orada. Ve bu da aşçımız Gaz. Tamam. Herkes böyle bir oyunun görevi sonuçta bu. Ufak ufak bir tanışıp merhaba merhaba durumuna gelmek nine diyebilirim. Evelyn nineciğim tamamdır. Ha şunlar, şu Jody'ydi değil mi? Aynen. Sakin bir kasaba. Tamam. Vincent? Ama sen teşekkür ederim. Hadi görüşürüz. Bu arada enerjimiz bayağı sıkıntı şu an. Oyunun başlarında enerji çok çabuk tükeniyor. Hani öyle böyle değil. Bunlar mesela hani malzemeler çok fazla enerji tükettiriyor. Oh shit. Bunlar falan hep temizleyeceğiz işte bahaneyle de. Çok fazla var ya. Liflerden başlayalım ama en azından, değil mi? Bu arada şu enerji harcamıyor. Enerji tüketmiyor kendisi. Ama diğerleri baya baya tüketiyor yani. Mesela 24, 22, 20, böyle böyle. 20'deyiz değil mi hala? Evet. 14. 2, 3, 4. Şimdi ben bunları sulayabilecek miyim? En büyük sorumuz şu anda bu. 26 lira var <laughs> elimizde. Ne yapabiliriz? Ne yapabiliriz? Bitti yani. Bugün bitti. Öldük. Bittik çünkü böyle. Ne enerji kaldı ne bir şey kaldı.
Bir tane sandık yaptık. Şimdilik şöyle şunları içine bir koyalım. Bunun bir tanesini daha sulayayım ben ya. Hadi ya, tüh. Neyse, yarın yarım canla başlayacağız. Ama bir gün bile kaybetmek istemiyorum bunlardan. Şimdi yapacak hiçbir şeyim yok. Yoruldum. Bu arada bunu görmeyeli bayağı olmuştu. İlk günümüz bitti. Ama işte yorulup da uyuduğumuz için yarım enerji başladık. Şans yanımızda olmayacak. Yanımızda başlamadı ki zaten. Willy. Ha bak, balık. Balıkçılık. Belki. Şu anda değil. Şu anda değil. Niye şu anda değil? Enerjimiz az. Balık tutmak enerji harcatıyor. Ve ay bitti. Hop. Şunu yapma. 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 Zaten enerji az. Bunları falan suladıktan sonra enerjiyle bir işimiz kalmadı ama. O yüzden artık gitsek olur ya. 5'ten önce kasabanın güneyindeki kumsala gideceğiz. Yaban havucu ektik. Burada yaban havuçlarımız var. Onları hasat edeceğiz de. Tamam, 4 taneydi. Gel bakayım sen şuradan. Şunlar farklı mesela. Rastgele bir tohum veriyor bize ama ne olduğunu bilemiyoruz tabii ki. Ama şimdilik öncelikle sahile gideceğiz. Willy ile tanışacağız. Oltamızı alacağız. Balığımızı tutacağız. Falan filan. Bakalım. Ama bence oyunu gerçekten hani böyle en başta kendin öğrenerek oynamak çok zevkli. Heh, evet. Willy dayı. Selam. Evet. Hoş bulduk. Tüttürüyor maşallah. Denizden uzak kalmaya çalışıyorum. Büyük bir avdı. Helal sana. Eski oltayı bana vermek istiyor.
Bakarsın bir ara dükkandan bir şeyler almaya gelirim. Gelirim dayıcım ya, ne olacak? Ah be Willy. Bambu oltası aldık. Güzel. Sular çok iyidir. Her türden balık bulunur. Evet. Buna katılıyorum. Bir şeye ihtiyaç. Her şeyi satın alabilirim. Kokarsız. <laughs> Benim ihtiyar eskiden böyle derdi. Vay be. Tamam. Deniz artık bizim. Evet. 72'den oha yalnız çok düştü ya. Vay. Balıkçılığım çok kötü olduğu için bu kadar küçük olduğunu unutmuşum. Sardalya. Artı 13 enerji. Şimdi bir saniye. 13 64 56 8 gitti onu. Yani bir nebze. Yalnız bu arada bu şey ne ya? Şu ortadaki şey çok küçük. Gerçekten aşırı küçük. Gerçi tuttuğumuz balık da 3 santim ama. Ha, şurada var ama ben oraya gidesi o kalır mı orada? Bir bakalım hemen. Kalmadı. Zaten oraya kadar atamadık da. Evet. Gel bakalım. Mükemmel tutabilir miyiz? Tutamadık. La oğlum. Ya çok küçük ya. Ringa. Olur. Ama yeter bence bu kadar. Şimdi. Toplayıcılık yapacağız. Başka şu anda enerjimiz yok. Böyle böyle para kazanacağız yani. Başka yapabileceğimiz bir şey yok. Tamamdır. Mesela 216 lira oldu. Lira.
Hop, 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 hop. Şimdi ne yapsak ki? Hey. Evet. Orada çalışıyorsun. Tamam. Bakalım kim ne istemiş. Birisi bir şeyler istemiş. 15 bakır cevher. Ha, madene insek mi? Robin, ne yapıyorsun? Yok ya, herkesle tanışamadım. Abigail. Ne oldu kız? Hey. <laughs> Havasında değilmiş. Ay şuna bak. Bir tane şundan ekeceğim. Yaban havucu ektik. Patates ektik. Karnabahar ektik. Fasulye de ekiyoruz. Ve sorunumuz kalmıyor. Hadi bir tane de lale ekeyim ya. Mavi ruh. Gerek yok. Ha, bugün salı. Bütün kadınlar burada. Marnie geldi mi? Marnie gelmemiş. Evet dönecek. Yabani bayır turpu. Tamam. Geç bacım geç. Aa, Marnie. Hayvanları bundan alacağız. İşte tavuktur. Kedi köpektir. Enerjimiz fazla kalmadı ama ne yapsak acaba? Şurayı da ben bir açayım. Tamamdır. Burası da tamam. Şimdi enerjiyi benim bir şekilde toparlamam lazım. Ha, çiçekler varmış. Böyle şeyli yerde solucan gibi şeyler olanlar bir işe yarıyor yani. İçinden bir şeyler falan çıkıyor. Öyle. Takılıyorlar. Lea? Selam. Ne haber? Aynen, kasaba dışında yaşamak güzel ya. Kasabanın için pek sanmıyorum seveceğimi. Benim çiftliğim bana yetiyor. Maşallah burası da inin bitmiyormuş lan. Keşke yukarıdan gireydim.
Bir an daldırdım, aşağı indim. Hadi dedim bozmayayım. Şimdi buradaki ormanlıkta şu an var mı bilmiyorum. Şu anda yok. Maalesef yokmuş. Niye yok ki ya? Küçük soğanlar falan oluyordu. Daha yeni mi olacak acaba? Neyse, yapacak bir şey yok. Boşuna geldik. İşte buradan inebiliyorduk mesela ama ben o an için onu düşünemedim. Evet, düşünemedim. Bölümleri kaç günlü yapsak ya? Gün hesabı mı, saat hesabı mı? Vallahi şunları hep temizlerim abicim. Yapacak bir şey yok. Hop. Daha fazla ağaç büyümesini de istemiyorum şu an için. Çünkü onları daha sonra kendim ekeceğim. Ama şimdilik ağaçlar kontrollü kalsın. Büyümesin. Evet. Burada ne var? Heh. Bitti sayılır ya. Yapacağımız bir şey de kalmadı tam olarak. Ben de bir duraksadım. Bir duruldum, bir şeyler oldu. Allah Allah. Niye öyle oldu ki ya? Neyse, şu lifleri falan ben bir toplayayım, bitireyim de. Şimdi iki tane tohumumuz var. Sırık. Şunu şuraya. Pıçı pıçı yaptık. Yalnız her şeyin de enerjisi şu anda çok düşük ya. Niye öyle oldu ki ya? Enerjiyi çok verimli kullanmak lazım. Sıfıra gelinceye kadar şunları pıt pıt böyle ayıklayacağız. 14.
Hiç şunu kırmaya çalışmasam mı acaba? 2, 3. Neyse bir tanesini yiyeyim. Aynen, bir dahakine o alttakini kırmaya uğraşmayacağız. Onun yerine şöyle şuralardakileri toplayayım ben. Bir kaldı. Ve de yeterli. Şimdi ne yapabiliriz? Şunları satabiliriz mesela. Normalde satmam ama yani para birazcık lazım gibi. Enerji çok sıkıntıymış ya. Ben bayağıdır böyle sorun yaşamıyordum enerji konusunda. Evet, 112 lira. Artı 37 de buradan. Güzel. Şimdi acaba iki bölüm olarak mı yapsak ya? Yani iki gün olarak mı yapsam? İkişer gün arayla başla bitir başla bitir yapıp bence idealdir. Yani kaç dakika oldu? 26 dakika olmuş mesela. Yeterlidir. Buradan liften bu kadar kazandık. Bundan öz yani çok ucuz. Neyse, evet, bir dahaki bölüme görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay.